Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta bir oyun olan Blox Fruits'te nasıl V2 yapılır onu göstereceğim. Yani Awaken yapılır. Önce V2 yapmak için ikinci denize geçmeniz gerekiyor. İkinci denize geçmek için de 700 level olmanız gerekiyor. İkinci deniz, yani 700 level olduktan sonra birkaç görev tamamlayınca hemen buranın adı ne oldu? Middletown'da Experience Captain ile konuşup ikinci denize gidebilirsiniz. İkinci denize gittikten sonra eğer level kasıp böyle 1100 level olursanız V2 açabilirsiniz. 1100 level olduktan sonra bir arkadaşınızdan yardım edebilirsiniz. V2 bazı fruitlerde var, bazı fruitlerde yok. Tamam, şimdi kafeye geldim. Buradan sonra yapmamız gereken şey kafeden sonra hemen düz gitmek. Şuraya doğru. Evet arkadaşlar, sıcak soğuk adasına geldim. Buradan sonra yapmanız gereken şeyler bu soğuk bölgedeki faktörünün, yani fabrikanın içine girip şurada tam önümüzde bir tane ekran çıkacak. O ekranı elimizde, yani şurada hiçbir şey tutmuyor, yani böyleyken tıklarsak böyle renkler falan değişiyor. Öyle kırmızı, mavi, yeşil. Burada doğru kodu yazınca şu bölge açılıyor. Doğru kod ise <clears throat> kırmızı, mavi, yeşil, mavi. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Arkadaşlar buraya gelip şu merdivenden tırmanmanız gerekiyor. Tırmanınca böyle bir alan bekliyor. İsterseniz kutuları alabilirsiniz. Buraya geldikten sonra bu Mystery Scientist'te konuşmanız gerekiyor. Talk deyince Select the Raid Type diyor. Locked ne bilmiyorum. Normale tıklıyoruz. Burada ne bileyim Flame var, Ice var, Quake var, Light var, Dark var, Spider var, Rumble var, Magma var. Ve bir sürü şeyler var. Bu da var, Sand var. Flame yine en başa döndü. Bu dediğim gibi raid'i yapabilmek için 1100 levelin üstünde olmalısınız. 1100 level olunca bir tane arkadaşınızdan yardım isteyip yapabilirsiniz. Bir de raid'i açabilmek için mesela Raid'i böyle yaptım. Flame diyorum. Buradan 100 bin liraya alabilirim her 2 saatte. Ya da rastgele bir meyve verip trade yapabiliriz. Mesela ben o kilo veya çap versem bile o bana veriyor her şeyi. Bir de kilitli yer vardı. Orayı şimdi hatırladım. Orası Dog Raid'i. Dog Raid'ini yapabilmeniz için Dog King'i kesmeniz gerekiyor. Tabi Dog Raid'i o kadar kolay değil. Raid'ler değişiyor zorluk seviyeleri. Yani mesela Flame en kolayı. Ice da kolaylardan biri. Ama bu da mesela bayağı zor. Ben birkaç tane yapmıştım burada. Şu an mesela 11.000 fragmentim var. Bir de bu raidleri yaptığınızda bitiremezseniz çok bir şey vermiyor. Yani bir şey vermiyor ama bitirebilirseniz 1000 tane fragment veriyor. Fragmentlerle dövüş stilleri falan alabiliyorsunuz. Başka diyecek bir şey kaldı mı? Aa, kalmadı. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Raid'i açtıktan sonra eğer ölürseniz raid sizin için biter. Mesela yanınızda bir arkadaşınız varsa yapabilirsiniz. Yani onun için bitmez. Neyse, bu videoda bu şekildeydi. Görüşürüz.